Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz, itaat.
Stil Matrix, rakibim Neo değil. Kulak paslarını sildim bu melodi. Sanki beyin eroin. Fizikse ben Big Theory. İlacım hip hop içince Asterix. Hızlıyım diyorsan mix mastering. Çekin hayatına dönüştüm hayat.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Eşref Tek bu alemde kimsenin elini öpmedi, öpmeyecek. Şerefsizce yaşamaktansa şerefimle ölürüm.
Saat 9'u 5 geçe adam normal vaziyette gözlerini kapatmış, tüm dünya ağlamış.
Dünyadan önce kendi ağladı. Devamını unuttuğu için ağlayıp zaman geçiriyor. Unuttuğu için ağladı. Random atıyor. Arada vites atıyor. Arada korna çalıyor. Google'ya şarkı aratınca anladığı. İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okusa şehit düşecek amına koyayım. Atam mezarında ters.
Biz Semih'le beraberiz. Birbirimize aşığız.
Çeneni.
Sikişiyoruz.
Rahatsız etmesek mi acaba ya?
Sakın çekinme arkadaşlarım.
Bu ne?
Sakin.
Bu ne?
Kız arkadaşım.
Kadın.
Söylemiştim sana.
Kadın.
<laughs> Abi
Merhabalar Merve ben.
Niye? Konuşmasın.
Sizinle tanışmayı çok istedim.
Abi sana söylemiştim tanıştıracağım.
Bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı.
Sevgili arkadaşlar, görüyorum ki imkanlarımız kısıtlı. Ama el ele ver. Cico bir dur geç Allah aşkına şuraya ya. Beyler sizden çok fazla bir şey istemiyorum. Birazcık medeniyet Allah aşkına.
Bir rap yapalım mı dostum?
Yapalım.
E o zaman
Başlayalım.
Başlayalım. The beat starts bak telaşı böyle zulmü gülme dilimi telli gider hedefli bekleme Yarı benim tövbe gaz keşke yerimi tam şöyle benzi gözürenler olsa
Mesela yani. Mesela yani.
Her kızın amı yenmez. Her yaştan kişi porno izliyor. Porno bitmiyor, sikim inmiyor. 31 çekmeyen bunu bilmiyor. Sikim taş gibi naftamin. Taşaklar iri.
Sessizliğiniz size cesaret vermesin. Aslanlar da bazen ölü numarası yapar. Çakalları boğmak için.
Ne dedi? Bilmiyorum. Ne dedi? Ben seni öldürdüm. Bilmiyorum.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Soğuk bir kış günüydü göz.
Tutma istemiyorum. İstemiyorum, tutma, oynamayacağım. Ne dersem ters diyorsun, ne dersem bağırıyorsun. Hep ters bir şeyler.
İki duman aldı, pilot oldu ha.
Yorgunum abi, ne alakası var? Ben idmanlıyımdır bilirsin. Yalnız özür dilerim abi. Haddim değil ama cigara çok güzel bir şey.
Al al bir tane daha al. Hayda.
Lan bu erkek millet için değer mi lan? Bunların hepsi şerefsiz, namussuz. Hele ki ben. Nedir durumu? Nasıl?
Hasta kritik durumu atlattı.
Ya çok korktum böyle. Gitti dedim.
Aşkım, Kanarya, ne yapıyorsun?
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Öyle mi?
Şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani biz.
Gönlüme açtığın bu yaralar biter mi? Son ölüm olsa da sevenler vazgeçer mi? Seven sevdiğini bir kalemde siler mi? Nasıl
Söz verdim kendime ağlamak yok diye.
Başka sözüm yok bu alem içinde. Bir alemsin şaşkın sen alem içinde. Bir o